Olimpist. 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 Olimpist.
Sevgili izleyicilerim, Ayşegül Hanım size bir sürprizi varmış. Ben de annesinden duydum. Ayşegül Hanım çok güzel mısır patlatıyormuş. Ben de gittim şöyle Ayşegül Hanım için mısır getirdim.
Aman, aman.
Görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz.
Aman, aman.
Şöyle onun için mısır hazırladım.
Bu muymuş benim sürprizim?
Evet, şöyle bakalım bize robotumuzda ne yapacak? Bugün mısır patlatacak ve robotumuzun ne kadar kullanışlı olduğunu da size göstermiş olacak.
Yani içim ama hakikaten bak içime oturmuştum. Her şeyi yaptık, yaptık, yaptık. Dedik ki yapamayacağımız hiçbir şey yok robotumuzda. Evet, <laughs> tamam Abdullah'cığım senin için yapıyorum.
Çok seviyormuş Abdullah da.
<laughs> Abdullah çok seviyor.
Evet, biz de ne yapalım? Şöyle sevgili izleyicilerimiz, biliyorsunuz robotumuzu zaten anlatmaya gerek yok biliyorsunuz.
Yani bir bu kalmıştı.
Bütün her şeyi yapıyoruz. Yapamadığımız hiçbir şey yok. Bugün de mısırları robotumuza yapalım. Şunları kaldıralım. Hem elektrikli hem tüplü olması bizim için çok büyük avantaj. Her yerde kullanabiliyoruz. Şimdi altını şöyle gördüğünüz gibi hemen tavasını açtık sevgilicilerimiz. Şöyle altını açtım. Ben bunu Ayşegül Hanım'a vermeyeceğim çünkü bunu ben kullanacağım. Biraz sonra size reklamlardan sonra güzel bir sütlü bulgur pilavımız var.
Ben alacağım onu.
Onu sizlerle beraber yapacağız. Bakalım Ayşegül Hanım bize mısırlarını nasıl hazırlayacak sevgili izleyicilerimiz. Şöyle, evet.
Gel Fatih gel.
Fatih gel. Mısır yapmanın incelikleri. <laughs> Öncelikle bakın, mısırı aldığınız zaman bir kere aldığınız yere dikkat edeceksiniz, tamam mı? Şöyle mısıra baktığınız zaman renginin parlak olması lazım. Ondan sonra kesinlikle yumuşak olmaması lazım. Öyle değil mi?
Tabii ki.
Bir de mısırı evde bekletecekseniz yine böyle cam kavanozda kapağı sıkı sıkı böyle kapatın ki yumuşamasın. Yumuşadığı zaman güzel patlamaz kesinlikle ve yediğiniz zaman da o bayatlığı ne yaparsınız hissedersiniz. Bakın gevrek olması için onu ne yapacağız? Tazeliğini koruyacağız. Şöyle yani ben hakikaten dilim tutuldu derler ya. Çok hoşuma gitti gerçekten. Teşekkür ediyorum usta.
Ben teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Mısır patlatmayı gerçekten çok severim. Ve özellikle şimdi robotumuzda yapacağız ya, o beni daha da mutlu etti.
Evet, iyice iyice bir ısınsın robotumuz.
Hani hep diyoruz ya usta, ofislerde, evlerde, piknik alanlarında, açık alanlarda, kapalı alanlarda yapamayacağınız hiçbir şey yok.
Tamam.
Pikniğe gittiniz, mangalınızı yaptınız, tavanızı ters çevirin tepsinizi, bir de mısır patlatın, öyle değil mi?
Mısır patlatın. Evet, çok güzel oluyor. Çok farklı.
Çekirdek çitletiriz ya.
Evet.
Biz piknikte mısır yiyeceğiz efendim.
Aslında en çok hoşuma giden şey ne biliyor musun Ayşegül Hanım? Yani bütün yemekleri zaten yapıyor. Onlara diyecek bir şey yok. Ve şöyle bir şey var. Şu var biliyorsun. Özellikle robotumuzda hem tüplü hem elektrikli olması. Şöyle yağımızı ben size vereyim. Biraz da tuzumuzu da verin ben size.
Evet. Şöyle serpelim önce bir.
Hem
Çok az yağ koyalım.
tamam, şöyle tuzumuzu da verelim.
Az.
Biraz daha ısınsaydı gerçi robotumuz ama.
Beraber ısınacak ya usta kapatınca.
Tamam.
Ben hep böyle yapıyorum ama bilmiyorum artık tabii.
Evet.
Hani diyor ya, her yiğidin farklı bir yoğurt yiyişi vardır diye.
O zaman ben şöyle Fatih'i yanıma doğru alayım.
Şöyle biraz tutalım.
Fatih kardeşim, canımın içi. Sen gel bana doğru. Şimdi biz yemeğimizi hazırladık. Güzel.
De bizim ülkemizde biliyorsunuz şu Akdeniz anemisi diyoruz ya, Akdeniz'de yaşayan insanlarımızın da birçok özellikle bu kansızlıkla ilgili problemi var.
Ayşegül Hanım.
Onu da söyleyelim usta, sonra mısırlara geçeceğiz.
Dedim, evet, güzelce bir şekilde sevgilicilerim görüyorsunuz.
Onunla ilgili çok konuşacağız zaten. Kesinlikle çok güzel patlatıyor.
Ve robotumuzun ne kadar güzel bir şekilde yani her şey yapabileceğinizin bir örneğiydi. Şu anda tabii kanıtı ve elektrikle biliyorsunuz hem tüple çalışması bizim için çok büyük bir avantajdır.
Kanıtı.
İstediğiniz yere götürebilirsiniz, istediğiniz yerde istediğiniz pişirimleri yapabilirsiniz. Sadece et değil sevgilicilerim, sadece ızgara çeşitleri değil, sebze çeşitleri olsun, çorbalar olsun, pilavlar olsun ve ne yapacaksınız? Güzelce bir şekilde mısırlar da böyle patlatıp pikniğe gittiğinizde güzelce bir şekilde ailenizle ve gelen misafirlerinize de ikram edebilirsiniz.
Harika. Patlıyor, patlıyor. Çok güzel patlıyor.
Evet.
Şimdi o patlarken ben de bakın şöyle bir şey söyleyeyim size.
<laughs> İstersen kapağını açalım şöyle arkadaşlara doğru yol alsın.
Aman yok usta, aman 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 almasın, onları yiyelim biz.
<laughs>
Şimdi kansızlığa iyi gelen bir formül var kerevizle ilgili. Onu söyleyelim istersen bir de. Ne yapacaksınız?
Kansızlık probleminiz varsa tabii ki önce doktora gidiyorsunuz. Bir hekimden yardım alıyorsunuz. Bu şart. Kesinlikle öncelikle problemlerimize tıbbi bir destek alarak çözüm bulacağız. Sonrasında yine böyle yan inşallah fayda verecek böyle yan ürünler de sebzeler de yiyerek bunları ne yapacağız? Tabii ki şifa bulacağız inşallah. Şimdi bakın 1 litre suya bir avuç yine kerevizi küp küp doğrayın. Günde 3 sefer sabah, öğle, akşam yemeye çalışın. İnşallah kansızlık probleminize iyi gelecek. Yine özellikle sapları var biliyorsunuz, yeşil yeşil, onları da ziyan etmiyoruz. Onun da yine demir eksikliğine iyi geldiği söyleniyor. O şekilde tüketebilirsiniz. Ve dedik ki yine idrar söktüren bir özelliği var. Suyunu sıkıp onu içerseniz de idrar söktürecek ve ödemleri atacak. Bir de böbrek taşımız var. Ustanın var mesela, bakın ne yapacaksınız usta biliyor musun?
Evet ama çok şükür yani öyle bir korkulacak bir şey değil Ayşegül Hanım.
Onu
Gerçi sonra da biz bir daha gittik.
yok yani
Ne kırma ne ameliyata gerek yok. Bu sadece bol bol su tüketmemi ve limon suyu içine sıkmamı istediler.
bol bol su. Bir de bunu yap. Bak söyleyeceğim. Bir de ne yapacaksın?
Ne yapayım? Koşayım bol bol.
<laughs> Bol bol koy.
İsmail'le beraber o zaman bundan sonra ben de koşayım.
<laughs>
Sevgili yönetmenim, bundan sonra seninle beraber bak Ayşegül Hanım diyor koş diyor. Bundan sonra gittiğin yere lütfen ben de davet et, beraber koşalım.
Şimdi ne yapacaksın? Pırasa, maydanoz ve kereviz.
Tek mi koşuyormuş? Ama olmaz ki yani.
Kerevizimiz tamam. Bir susun ya. <laughs> Bir susun.
<laughs>
Söyleyeceğim. Çözümünü söyleyeceğim.
Tamam sustuk.
<laughs> Susun artık ya. <laughs> Pırasa, maydanoz, kerevizi aynı anda sıkın, suyunu için.
<laughs>
Eğer sıkıp suyunu içemezseniz bunları kaynatın, <laughs> haşlayın.
Ya Ayşegül Hanım niye bu kadar bağırıyorsunuz? <laughs>
<laughs> İsmail'den senden fırsat olmuyorsa bağırıyorum ben de.
Evet. İsmail'i çok seviyorum. İsmail'im kardeşim bak mısırlar senin için. Bak şöyle güzelce bir şekilde.
Bak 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 yine görüyor musunuz?
Kardeşim ya.
Araya giriyorlar, yine araya giriyorlar.
Evet şöyle.
Evet, ne yapacaksınız? Bir daha söylüyorum. Pırasa, maydanoz ve kereviz suyunu sıkın, için. Eğer sıkıp içemiyorsanız bunları haşlayın. Yine bu suyunu için, haşlanmış suyunu için. Tabii ki tanelerini de yiyin.
Görüyorsun değil mi?
İnşallah böbrek taşına iyi gelecektir. Şifa olsun diyorum ben.
Hop.
Ustamız şöyle sabırsızlanıyor. Mısırları ben patlatacaktım. Hemen el attı yine o. Ne yaptın usta? Yaktın mısırları mı?
Mısırlar patladı Ayşegül Hanım.
Yakmadın değil mi?
Yok. Şöyle onları
Ama bunlar az olur. Oh, ben kendi elimi yaktım mısırı alacağım derken.
dur hemen boşaltalım.
Bunlar az olmaz mı usta?
Kardeşlerimize istersen biraz daha patlatalım. Hop şöyle sevgilicilerimiz.
Evet, biraz daha patlatalım. Şöyle bir tava daha yapalım. Bir tencere, bir tepsi.
Fazla tutmamamız gerekiyor. Çok çünkü biliyorsun sevgili hemen çok çabuk bir şekilde pişirdiği için.
Tabii. Bir de yani yağ da kullanmayabiliriz aslında. Ben böyle hani kuru da yaparsak hemen daha böyle şöyle Bol bol yapayım mı arkadaşlar size?
Evet, şöyle kardeşlerimize bol bol yapın Ayşegül Hanım.
Yapayım mı usta bol bol?
Ben burada yiyorum zaten. <laughs>
Usta götürüyor yani, bilmiyorum artık.
Evet, güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Sizin de ellerinize sağlık efendim. Ama öncelikle tabii ki sevgili robotum, senin ellerine sağlık. Çok <laughs> güzel şeyler hazırlıyorsun bizlere. Robotla artık konuşur olduk. Öyle güzel işler yapıyor ki.
<laughs> Evet.
Şöyle kapağını alayım ben.
Rüyanda sayıklıyormuşsun Ayşegül Hanım.
Robot robot diye mi sayıklıyormuşum bu sefer?
<laughs> Öyle sayıklıyormuşsun.
Ah sana şu haberleri uçuranları ben bir yakalayacağım bir gün bakalım.
Evin içinde araman lazım.
Evet.
Evin içinde.
Köstebek kim acaba?
Çok hoşuna gitti değil mi Ayşegül Hanım mısırlar patlatmak?
Evimizdeki köstebek. Çok hoşuma gitti. Şöyle ben hep bütün kavanozu boşaltacağım.
<laughs>
Gerçekten şaka bir yana ama hakikaten birçok işimizi görüyor ya. Çok güzel ya. Yani hani ismi kadar güzel yani. Komple bütün işlerimizi yapıyor.
Tabii ki hemen görüyorsun Ayşegül Hanım ne kadar kısa bir sürede hemen mısırları patlattığını. Hemen zaten şey yapmamız lazım sevgili izleyicilerim. Kısa bir sürede hemen onu boşaltmanız gerekiyor. Çünkü çok hızlı bir pişirim sağlıyor. Onu hemen mısırlar patlar patlamaz almanız lazım. Çünkü normal tavada, ocakta yaptığınız zaman tabii beklemeniz lazım.
Tabii bekletmemek lazım.
Öyle bir özelliği var. Yağ kullanmasanız da çok güzel bir şekilde mısırlar patlayacaktır.
Kesinlikle. Şimdi bakın göreceksiniz. Nasıl yağsız pişireceğiz.
Evet.
Nasıl güzel patlatacağız.
Nasıl yağsız yapacak? <laughs>
Nasıl güzel. Taşları da kıracağız arada.
Evet, taşları kıralım.
Kıracağız arada taşları.
Tabii ki.
Tavamıza biraz sonra sizlere göstereceğiz.
Evet.
Kar taneleri böyle yağdı. Pıt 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 diye. Çok hoşuma gidiyor usta. Ben böyle oldum olası her zaman sevmişimdir. Şöyle bir kapağını aç bak ne kadar güzel. Aman sıçramasın.
Hala patlama devam.
Aman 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 aman.
Evet, görüyorsun sevgili izleyicilerim ne kadar güzel bir şekilde mısırlar patlattığını.
<gasps> Harika. Yani hiçbir şey yapamasanız dahi robotta mısır patlatın.
Hemen.
Mısır keyfi.
<laughs> Tabii ki.
Şöyle mısırınızı patlatın.
<laughs>
Açın komple mutfağı. Geçin ekranlarınızın başına. Bir yandan mısır yiyin, bir yandan da yemeklerin yapılışını izleyin. O kadar da güzel, muhteşem bir robotumuz var. Efendim, güzel bir günün sonuna geldik. Güzel lezzetler hazırladık. İnşallah şifa olsun, afiyet olsun diyorum ben.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.